Merhaba sevgili Kuzu Fabrikası takipçileri. Doğum zamanında kimi zaman karşılaşılan bir durumla ilgili bilgi vereceğiz size. Bu annemiz yeni doğum yaptı. Şöyle bir arkasını çevirelim. Arkasını çevirelim. Bakın memeler oldukça güzel, gelişkin ama şurada bir sorunumuz var. Meme başları ile ilgili sorunumuz. Kuzunun kuzuları, iki kuzusu var. Kuzular bu meme başını emmiş. Bu meme başını emmemişler arkadaşlar. Bu meme başı böyle bırakılırsa daha da büyüyecek ve kuzunun ağzına sığmayacak. Dolayısıyla biz ne yapacağız işlem olarak? Bu meme başını öncelikle sağıyoruz. Şöyle çevirelim. Sağım önemli. Sağım önemli arkadaşlar. Koyunun memesi inek memesi gibi sağılmaz. Yani böyle çekerek çekerek sağmıyorsunuz. Nasıl sağıyorsunuz arkadaşlar? Bakın yakın çekelim. Parmağımı, baş parmağımı kırdım. Baş parmağımı şu memenin meme başıyla birleştiği yere koydum. Üç parmağımı da bunun üstüne şöylece sardım. Bakın, bakın. Sağım bu şekilde olacak. Yani diğer dört parmağımla sütün akışını bu şekilde kontrol ediyorum. Koyunun memesinin sağımı bu şekilde. Bu memeyi tamamen boşaltacağız. Kuzularının ağzına sığabilecek kadar büyüklüğe getireceğiz. Bu ilk sütü buzdolabında saklayabiliyoruz. Bir yıla kadar bunu buzdolabında saklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda bu meme başı küçüldü. Diğer meme kadar oldu. Daha sonra ne yapacağız? Bu memeyi emmeyi tercih etmeyen kuzulara bu meme başını da emdirmek için şunu yapacağız. Şimdi koyunu oturtturalım. Şöyle arkasına doğru. Aynen. Şöyle daha rahat görebilelim arkadaşlar. Bakın. Bu meme başını neredeyse buna eşit büyüklüğe getirdim. Çok basit bir işlem arkadaşlar. Şu emilen meme başını bir elektrikli bantla şu şekilde sıkmadan sıkmadan ne yapıyorum? Sarıyorum. Sardım. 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 Şöyle şu şekilde sardım arkadaşlar. Niye sardım? Kuzular sürekli büyüyen bu meme başını emsin, bundan aynı boya getirsin diye. Bakın şu şekilde elektrik bandıyla sardım. Kuzular, iki kuzu da bunu emecek. Şu zaten emilmiş bir meme. Bakın bu büyüklüğünden anlıyorsunuz. Bu meme başını da emerek burada sütün toplanmasını engelleyeceğiz. Aksi takdirde meme sağlığını bozarız arkadaşlar. Bunu 24 saat sonra bu bandı çıkaracağız. Yani yarın bu saatlerde bu bandı çıkaracağız. Dolayısıyla iki meme başının da boyları, büyüklükleri bir olacak. İkiz kuzularımız da her ikisi bunu değil, hem bunu hem bunu emmeye devam edecekler.